Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bir tane halka arz için dağıtım başvurusu vardı biliyorsunuz. Kuzu Grup Gayrimenkul. Kuzu GYO. Aslında biz GYO sektöründe pek yatırım yapmayı sevmediğimizi daha önce söylemiştik. Ama bu hafta boş geçmemek için başka halka arz başvurusu olmadığı için Kuzu Grup'a da başvurumuzu yaptık arkadaşlar. 50 lot 1038 TL'lik bir dağıtım istedik. Gerçekleşmeyeceğinizi biliyoruz. Yani büyük bir ihtimal 10 lot, 15 lot, 20 lot en fazla dağıtım olacak. Ama biz yine de yedek akçemizle 1038 TL idi sanırım. Evet, 1038 TL'lik bir başvuru yaptık arkadaşlar. Ofis Yem'in grafiğinden bahsetmek istiyorum. Sabahki videomuzda İzdemir'den bahsetmiştik. Ofis Yem'de bugün 5. tavanını yaptı arkadaşlar. Halka arz analiz profilinde bugün devam eden Kuzu Grup Gayrimenkul'ün halka arz detaylarıyla alakalı, talep dağıtım detaylarıyla alakalı şu grafiğini, şu bilgiselini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün ikinci gün arkadaşlar. Yarın son gün. Eğer girecekseniz halka arza yarına bırakmayın. Yarın ne olur ne olmaz. Bankalar erken kapatabilirler başvuru süresini. Ki hatırladığım kadarıyla dün bir arkadaşımız yorumlarda yazmış. İşte saat 1 gibi başvuru yapmak istiyordum. Olmadı. Saat 11.30'da kapatmış banka diye. Yani bugün de kapatabilir, yarın da kapatabilir. Erken kapatabilirler. Yarın hiç açmayabilir bazı banka ve aracı kurumlar. Ben daha önce bunu İş Bankası'nda yaşamıştım. Bugün de İş Bankası'nda başvurumu yaptım arkadaşlar. Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortakları KZGYO 21, 22, 23 Ağustos Pazartesi, Salı, Çarşamba. Fiyatı 20 lira 76 kuruş arkadaşlar. %20 iskontosu varmış. Bireysel eşit dağıtım. T1, T2 kullanılamaz. Eğer bugün sattığınız hisseyle başvuru yapmak istiyorsanız yapamazsınız. Yarınki sattığınız hisseyle yarın başvuru yapamazsınız. Bugünkü sattığınız hisseyle yarın başvuru yapamazsınız. Yani bundan sonra yarına kadar yeni bir hisse satarak başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Nakit paraya ihtiyacınız var. Dün satmış olmanız gerekiyordu. Dün satmış olsaydınız yarına nakit paranız hesabınıza geçmiş olurdu. Katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Bunu çok soran oluyor. Ne yazık ki uygun değil. Toplam dağıtılacak lot sayısı 50 milyon lot. Dağıtım oranları %55 bireysel yatırımcıya, %20 yurt içi kurumsal yatırımcıya, %25 yurt dışı kurumsal yatırımcıya. Halka arz büyüklüğü de 1 milyar 38 milyon TL. Ne büyük ne küçük. Ortalarda bir arz diyebiliriz. Not demiş halka arz analiz profilinde 9-17 saatler arasında nakit, döviz, fon veya hisse blokajı yöntemiyle banka ve aracı kurumunuzun halka arz bölümünden taleplerinizi iletebilirsiniz arkadaşlar.
Diyeceksiniz ki ya işte inşaat sektöründe, GY sektöründe pek öyle istediğimiz gibi enerji sektörü gibi tavan tavan giden bir performans göremiyoruz. Tavanda milyonlarca lot olmuyor. Ama bakın arkadaşlar, seçimlerden önce Fuzul Gayrimenkul, Katılım Evim, Asça GYO bunlar da arz fiyatının altına sarkmış olmalarına rağmen şimdi 2'ye katladı, 3'e katladılar. Yani Kuzu grubun da katlamayacağını söyleyemeyiz. Yani bence halka arzlara katılın. En kötü ihtimal karınızı alın, uzun vade hisselerinizi üzerine koyun. Burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Ama bence halka arz furyası şu an devam ediyor. BIST 100 endeksindeki yükseliş devam ettiği sürece halka arzlara ilgi de devam edecek. İlgi devam ettiği sürece tavan serisi de devam edecek arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz. Biz buradayız.